Sevene, sayana bütün hediyem olsun.
Akgül'e, ondan geri.
Beni sevene, sayana hediyem olsun bütün.
Benden size hatıra, bütün yeğenlerime, yengelerime, emmimin oğlanlarına, emmimin çocuklarına, bütün akrabalarıma ben ölünce an, arkamdan dua edin, ha unutmayın.
Tüm akrabalarına, dostlarına
He.
Emmimin kızı iyiydi deyin, söyleyeyim.
He.
Aleyna'ma, Atalay'ıma, Koray'ıma hatıra kalsın.
Kardeşlere.
Abilerime, yengelerime, yeğenlerime, bütün, bütün seven akrabalarıma, herkese benden hatıra kalsın.
He. Hediye kalsın. Hatıra ben alsın.
Ben ölünce beni ansınlar ha. Bütün köyde komşularımızda Hürbüm Güleni, ondan sonra Hoca abim olsun, Ahmet abim olsun.
Ah. Ah.
Bibimin çocuklarına, bibimin torunlarına, herkese, hısımlarıma, gelinim Özlem'ime kurban olsun annesi, ona, ondan sonra İbo'ma, İbrahim'ime. <laughs> Ondan sonra ölürsem yani, olur Allah
karıştırmasın herkes.
He.
gecinden versin, ölürsem herkese hatıra kalsın.
Sen kimin ne olacağını Allah bilir.
Ölme bakalım, azıcık dur bakalım.
Öyle değil mi?
Hele yeğenim Akgül kurban olsun halası, her gün arar beni, her gün arar. Mustafa'mın kızları her gün arar, konuşuruz, işleri güçleri rast gelsin Allah. Çok iyiler, Allah işleri rast gelsin.
Eh, Erdoğan'ın çocukları darıyor. Hacımın çocukları darıyor.
Evet.
Alayına alayına hediye olsun.
Evet.
He.
Ee, Atalay'ım gurbette, Koray'ım gurbette.
Gurbet, gurbet. <laughs>
Onların ne hallarından büyüttüm ben, işleri rast gelsin. Büyüttüm, okuttum.
Yeter kalan iyi.
Ana baba evladın için uğraşacaksın, ne olacaksın?
Onları okuttum, onları büyüttüm.
He.
Yine hesabı. Öyle gurbetti işte onlar da.
Ana baba olmak öyle kolay mı?
Evet, canları sağ olsun. Evet.
Ömürler uzun olsun.
He.
He.
Evet ana.
He.
Dayımın kızlarına, Filiz, ondan Feray,
He, Filiz'e. İbrahim'e. Hele Filiz ne kadar şey yandan abar şeye.
he, hepsine.
Murat, Murat bir tek Murat.
Ondan ki Meliha'ya, halamın kızı Meliha'ya, Meliha'nın kızları ne işte, Sani eltilerim, eltilerim.
He, he Murat'ıma kurban olayım. Oy. Ha. Ha.
Saniye, ondan sonra Hanife.
Çok atılmaz, çok doldu, çok.
Allah, Allah razı olsun. Hanife'nin iyiliğini hiç, hiç unutmam. Düğünüme geldi. Yemeğimi, her şeyimi yaptı. İşi rast gelsin.
Yeter.
Beni yüze çıkarttı yani. Hısımlarıma, akrabam hep ağırladı. Allah razı olsun. Allah ellerine sağlık. Kendi yavrularının günlerini görsün Allah. Güllerim benim, sizi çok seviyorum ha. Beni unutmayın, ölür ne ölürsem Allah gecinden versin. Mutlaka beni hatırlayın ha.
<laughs>
Bak birbirimizden ağrımadık, incimedik hiçbir zaman için, tamam mı?
Ha.
Öyle.
İbo ne oluyor, iyi misin İbo?
He, Camiye,
E kalan yeter kadasına.
Ne? Konuş konuş.
camiye,
Yeter,
Konuşacak ana
camiye gidiyorum ben.
yeter kalan ama.
konuşacak.
Yeter.
Ana onca konuşacak konuşacak da atak ya.
Siz, siz konuşun ben
Dünden Gülever ablam geldi. Ahmet abim geldi.
Yeter, yeter.
Ondan geldiler oturduk.
He.
Gülüşü gülüşü çay içtik.
Gülever gibi var mı?
Gülever ablam Allah razı olsun.
Gülever bitti bir tane.
İşi gücü rast gelsin.
Gülever bir tane.
Ali öyle, Ersan öyle, Leyla öyle.
He.
Çok seviyorum onları. Onlar hep benim akrabam.
He, he.
Yabancı değil ya.
Şey, Sebahattin.
He. Sebahattin amca de düğünüme geldiler.
He.
Güleser yengem, yengem geldi.
Güleser daha iyi. Güleser nasıl?
Hepsi geldi. Bütün akrabalarım düğünüme geldi.
Hepsi var.
Hepsinden Allah razı olsun. Hep e, düğünümüz güzel oldu, şen oldu.
Oh, he.
Güzel oldu.
Sen oldu. He.
Kısımlarımız da çok, işleri güçleri rast gelsin.
He.
Allah razı olsun. Ne diyeyim kurban olduğum Allah. Öyle bir hısımda kurban olduğum Allah korayıma nasip etsin. İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Amin.
Kaç dakika oldu? Sizi seviyorum hepinizi. Gurbettekiler, e, gurbetteki ablalarım, Salih ablam, ne hepsini seviyorum ben.
He. Şey dedim mi? Bizim hacının kızı oğlanları dedim mi şeyini ya?
A, Ersin geldi düğünüme, Ahmet geldi, Semiha geldi, Hatun geldi.
Ers, Ersin'ini. Ya Ersin'im. Ersin Hatun'u he.
Hepsi geldiler. Düğünümü şenlendirdiler.
Şeyde şey Hatice.
Hatice, Hat, Hatice, Hatice, ondan geri Hatın'a, ondan geri bütün yeğenlerime hatıra kalsın bu benim konuşmam.
Hatice'me selam ederim. Ah. He,
Hepinizi seviyorum ben. Bir tecik halanız ona göre ha çocuklar. Beni hatırlayın tamam mı öldüğüm zaman. Allah gecinden versin de. Kimin kimden öleceğini Allah bilir de. Öldüğüm zaman beni hatırlayın ha, unutmayın.
Allah Allah.
Halam iyi diyorsun. Halamızı çok seviyorduk diyorsun ha.
Bir tekli haline yaşa bakayım.
Ha yok da işte Allah bilir orasını da.
He, he, he.
Anamı seviyorum, kurban oldum anam.
<laughs>
Ay ana kadar alayım ben. Konuş, konuşalım konuş.
Yeter konuş.
Konuşacak da atak da on dakika olsa atak.
Konuştuk, gıcık epey konuştuk kele, konuştuk ha.
Hele konuş daha beş dakika konuş ana, daha beş dakika konuş ha. Ondan sonra ne diyeyim yani.
Bacım Fadime hiç yok burada, Fadime.
Hala, halamın güzel sesini aldım. Onu gelince bir daha atayım.
Oradan geli Gülbiyaz.
He.
He, Hakan gelici diyorlar, geldi mi gelici mi he.
He, bilmiyor artık.
Oradan geli. Dön gülüm gurbette, dayım oğlu Mustafa var, hepsi var.
He. Evet, hele döngül döngül gurbette kadanasın halan.
He.
Döngülüyüm kurban olduğum tamam mı? Ben seni çok seviyorum, hepinizi çok seviyorum ha.
He, hepsiniz, hepsi.
Gurbettesiniz hep.
He.
Allah işinizi rast, rast gelsin yeğenlerim.
Ha.
Canlarım benim.
Şey, at şey, şey hiç demiyor.
Burada komşularıma,
Gurbette Erdoğan'ın oğlunu, Tarkan'ımı,
Tarkan'ıma kurban olsun halası. Tarkan'ım da gurbette.
e, Tarkan, orada şey, Yeter var, orada Erşi var, Serkan var.
Allah esirgesin kurban olduğum Allah'ım. Yeter var işte, Serkan'ım var.
Hep içiyorsun.
Evet, hepsine hatıra kalsın.
Hürriyetimizin hep içiyorsun Allah.
Kö- aşağıda komşularım var. Adibe ablam, Döndü ablam, Hatice teyzem, Zilfim.
<laughs>
Onlarla oturduk, kalktık, tuz ekmek yedik. Hepiniz hakkınızı helal edin kızlar.
Tamam mı bir tanem?
Burada komşularınız da iyi.
Burada komşularım Fatma ablamdan olsun, Allah razı olsun. Şahin teyzemin Allah razı olsun.
Şeda, şeda.
Komşularımız çok iyi. Çok memnunum. Hele bir komşum vardı Veliye, çok iyiydi var ya, çok seviyordum. Kızlar vardı ufak ufak, onlara onlara büyüttüm, onları bir banyo ne yaptırdım, onlar çok iyiydi yani. Allah razı olsun.
Ha bu şey.
Hısımlarımız ne hep öyle.
Çavuşum kadan alayım, çavuşum.
Çavuş abim, çavuş abim.
Çavuş, anan kurban olsun oradan gelişir.
Evet.
Evet, neydi onun adı?
Erkan'ım, Ersoy'um.
Erkan, Ersoy, iki tane kızı var.
Evet, evet, Adalet.
O, e, Adalet.
Hep. Hepsini seviyorum ben. Herkes hiç.
Yani şey,
Hiç kimseye ayrı etmem. Hepsini seviyorum.
neydi çavuşun avradının adı neydi?
Ayten yengem.
Aytan, e, yeğenim Aytan öperim kurban olurum.
Hiç, hiç yengem de Bezem'in kızı.
He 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 he.
Dudu yengem öyle çok yangal, sever beni, çok sever.
He.
Hiç.
Alaya beşirikli şey var.
Hanim.
Hanim beşirikli gelinim hanim.
Hanim de geldi, ellerine sağlık, hep düğünümüzü şenlendirdiler.
<laughs>
Ben hepsini seviyorum, hepsinden memnunum. Allah razı olsun hepsinden. Kimseden ağrıyıp incimedim, işleri rast gelsin.
Bir, te, bir tecik görümler he.
He, öyle. Dur. Ondan ana anam, hatun anam, kurban olduğum anam. Bu da robot gibi duruyor Allah aşkına. Robot, Allah'ın robotu. He, he, he.
He. He.
Öyle. Aleyna'yı da seviyorum. Bir kızım, tatlı kızım.
He, Allah
Kaymak kızım. Allah kaderini güzel etsin. Hayırlı yazılar yazsın.
nasıl?
Kurban olduğum Allah.
Amin, amin.
Atalayıma bir çocuk ver kurban olduğum Rabbim.
He. Tuğbam da var, tamam Tuğba.
Tuğba, Tuğba var, Songül'üm var, Rahim'im var.
Şurayıma geldirim. He, Allah'a var.
Hepsini çok seviyorum. Yeğenlerim Allah razı olsun.
Allah'a var, Allah'a var.
Çok şükür.
Bacım Eşe gurbette, şey, Ayşe gurbette.
Ayşe halam var. Ayşe halam da geldi, düğünüme geldi.
He.
Oynadı, altın taktı. Eline sağlık.
He.
Elin şeyi çıkma yüzün inşallah.
He.
Ondan geri halam geldi. Güzel oynadı halam vallahi. Saniye de geldi. Hepsi geldi düğüne. Dursun da. Hepsi geldi. Hepsi oynadı.
Gül, gül beyaz bacım öyle yan kal. He.
He, hepsi geldi.
Alaya geldi.
Ra
Alayının ömrü uzun olsun, acılarını göstermesin Allah.
Fil, Filiz de geldi, dayımın kızı Filiz. Meral geldi.
He.
Ne bileyim işte Feray geldi düğünümüze. Hepsi geldi. Rahime geldi.
Murat var mıydı?
Murat da geldi. Murat da geldi.
He, kurban olurum bize bir tek Murat.
He, evet işte öyle.
Kardeşim Mehmet Reşit kardeşim.
Raşit dayım, Mehmet dayım.
He, kardeşlerim.
Hepsine hatıra olsun bu benim sesim. Tamam mı?
Hepsini, hepsini hatır.
Unutmayın bizi ha. Biz ölünce bizi hatırlayın. Allah gecinden versin. Kimin kimden önce öleceğini Allah bilir de. Yine de bak ses veriyorum sizin için. <laughs> Beni unutmayın ha, unutmayın.
Hepinizi seviyorum, bütün akrabalarım.
Ha.
Dayımın kızları, emmimin kızları, yeğenlerim, kardeşlerim, kardeşimin avratları. Hepinizi seviyorum ha, unutmayın.
Ha. Bir de o biz sen de türkü çağırtan.
Türkü bilmeyek mi? Yok, bilmiyorum. Hısımlarımdan Allah razı olsun.
Ha, ha.
Anasından, Özlem gelinim anasından, babasından. Hepsinden Allah razı olsun.
Ha.
Bekle biraz sık.
Sabahın günü doğdu boyalı konaklara.
Boyalı konakları, sabahın günü doğdu.
Sabahın gün doğdu boyalı konaklara.
Boyalı konaklara,
Fil dişini uydurmuş kırmızı yanaklara.
yanaklara. Bir
Dişini uydurmuş kırmızı yanaklara. Bilmiyorum, arkası yok.
daha söyleyek mi? Aslım var. Ondaki ne bileyim hep. Döngünün kızları var. Hepsi var. Bir de şöyle gitsin, gerek gerek ana şöyle gidelim. Hepinizi öpüyorum. Hepinize hatıra kalsın. Bütün sülalem, akrabalarım, eltilerim, kardeşlerim, kardeşimin avratları.
Bir de ben dedim, sen git de dur bakalım.
Bütün herkese, akrabam, köydeki konumuza, komşumuza, hürbümgile, herkese, Hatice'me, Hatınıma, herkese hatıra kalsın.
He, geri oldu. Kurban olayım oğlanlarıma, dört oğluma, bir kızıma kurban olayım, onlara kurban olayım.
Öpüyorum.
Heh. Kurban olayım, biri kalbimi kırmadı, dört oğlum bir kızım. Heh. Hatire kalsın sizlere, kurban olayım.
Aleyna aleyna.
Heh.
Gel bir de salla bize gel.
Dur bakayım. <laughs>